PesTurk YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber bir online maç yapacağız. 1583 dereceye yükseldik. Yaklaşık son 20 maçta ilk kere yenildik. 18 galibiyetimiz var. Şimdi rakibimizi bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım, umarım derecesi yüksek güzel bir rakip gelir. Bu arada PES 2021 ile ilgili bir video çekeceğim arkadaşlar yakında. Bir kadro yapacağız. İşte kimi nerede kullanmalıyız gibi bir video çekmeyi düşünüyorum. Sizler ne dersiniz? Yorumlara yazarsınız da sevinirim. Böyle video çeksek güzel olur mu? Rakibimiz gelecek. Bazı değişiklikler var biliyorsunuz. Messi'nin işte yaratıcı oyuncu kurucu olması, Rashford'un sol açığa dönmesi, Richarlison'un santrafor olması gibi durumlar var. Bundan arkadaşlar tabii bazı etkileri var. İşte neden böyle şeyler söylüyorum? Örneğin Rashford artık santrafor olarak oynatılamayacak ama sol açık için mesela güzel bir şey olabilir. Tabii Ronaldo varken Rashford'u oynatmak çok doğru olur mu sol açıkta tartışılır ama yedekler için güzel bir şey olabilir. Richarlison aynı şekilde bayağı iyi. Santrafor olmuş. Gole giden atak özelliği var. İşte hızı hızlanması falan 93. O yüzden bayağı iyi işler yapabilir. Ama Haaland varken Richarlison çok kullanılır mı? Tabii tartışılır. Haaland çünkü 98 hız olmuş. Böyle fiziksel teması falan 95. O yüzden Haaland vazgeçilmez olacak gibi duruyor Mbappe ile beraber. Derken rakip de geldi. 1509 dereceli çok güzel bir rakip geldi. Hemen kadromuza kondisyon derecelerine bakalım. Şöyle Aubameyang forveti alalım arkadaşlar. Kamerayı da sağa koyalım Tah'ın yerine. Şu anlık böyle kalsın. Bir de rakibimize bakalım. Rakip Fernando Torres santrafor'a koymuş. Kaleci Oliver Kahn, Baglı Oliver Kahn. Bunun ikon kartı daha iyi ama bu kartı da iyi. Haaland'ı konuşuyorduk. Haaland da yine altın top Richarlison gibi ama Haaland'ın arkadaşlar hızı 98 oluyor. Ve fiziksel teması falan bayağı iyi. 95 fiziksel teması falan var. O yüzden bence herkesin vazgeçilmezi olacak Haaland. PES 2021'de ben mesela kullanmayı düşünüyorum. Umarım mor kartı falan da gelir yakın tarihte de buluruz. Yani Mbappe ve Haaland ikilisi bence vazgeçilmez ikili santrafor olacak. Evet arkadaşlar, bakalım maçımıza başlıyoruz. Güçlü bir rakip geldi. Biraz dikkatli oynamamız lazım bu maçta. Açık bulursa affetmeyecektir diye düşünüyorum. Rakip başlayacak maça hemen Vieira ile yukarıdaki kanadı kapatmaya çalışıyorum. Pas atmasın diye ikili markajla önde durmaya çalışıyorum. Evet, topu kazandık. Şimdi bir ara pası Rummenigge. Şimdi bir verkaç deneyelim. Aubameyang'a kaçtı. Tekrardan geçti mi? Geçti. Hadi be. Hadi be Ronaldo. Giremedik araya Puyol. Erken davrandı.
Şimdi Patrick Vieira ile yaklaştık dedim ama saçma bir durum oldu orada.
This must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world.
Yine önde baskıyla önde kapmaya çalışıyorum.
It really does have a very special feel to it.
Belki bir kontra atak yapabiliriz. Topu çalabilsek derken çok iyi bir ara pası çıkarttı. Vurdurmayın. Aman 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 aman. İki kişinin arasından o topu nasıl çıkartıyor, o topu nasıl vuruyor?
He's pulled off a fine save. Well, it's this goalkeeper the keeper has just received an A plus.
İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Şimdi rakip oyunu durdurdu. İsmimize bakıyor galiba. Tekrar başlattı. Screenshot almış olabilir. Tam emin değilim. Şöyle De Ligt'ı öne doğru yaklaştırıyorum orta yapacağı derken bir ayar değişikliği yapmış. Bir şeyler yapmış galiba. Oyunun bulacak kişiyi değiştirdi. Bir şeyler yapıyor. Büyük ihtimalle kornerde oyuncuları, stoperleri çağırdı ön direğe, bilmiyorum. Şöyle ön direkte Sar'la uzaklaştık. Şimdi ikili markajla hem pas atacağı yeri tutturmaya çalışırken şut çekti. Hem üzerine koşuyorum hem pas atacağı yere koşuyorum arkadaşlar.
Oh, it's such a good effort.
Böyle durumlarda kontra atak yemem için aklınızda olsun sizin de.
Really to target. Really should have been hit.
Şimdi topu biz başlatacağız. Van Dijk, Sarr. Şimdi David Beckham. Göbeğe döndü Beckenbauer. Şöyle kanada doğru açalım. Patrick Vieira. Rummenigge'ye doğru bir pas. Ver kaç yapacak adam arıyorum. Aubameyang. Niye o kadar uzakta duruyorsun? İstediğimizi yapamadık Aubameyang. Biraz daha yakın olsa daha güzel olacaktı. Şimdi ikili markajla Kamara girdi araya.
Fernando Torres.
Patrick Vieira. Bir uzun top. Hemen kontra atak denemesi Aubameyang'a doğru.
Drives it forward.
Aubameyang şimdi şöyle içeri doğru çekeceğim.
One through here.
Bir pas deneyelim. Aubameyang at artık be. At artık be. Yani tamam hızlısın ama bu kadar da koşma ya. Pasa basalı kaç adım oldu? 3 adım attıktan sonra pas attın ya. Pas atacağı yere doğru kapatıyorum.
Maldini goes looking.
Patrick Vieira ile araya girmeye çalıştım. Çalamadık topu.
Hernandez.
Cruyff'un pasları iyidir bu arada.
Torres.
Hem dengeli pas hem ara pas özelliği var Cruyff'un.
Now it's Torres.
Araya girmeye tekrardan çalışıyorum.
Cruyff.
Patrick Vieira, Van Dijk vurdurmayın.
Well played, he saw that coming.
Fernando Torres tehlikeli bir isim.
Yeah. Good idea, just poorly executed.
Bir uzun top denedik. Rakibin bir arasında kaldı. Şimdi tekrardan araya girmeye çalışıyorum.
And here's Cruyff. Fernando Torres.
Aşağı pası attırmamamız lazım. Topu tekrar kazandık. Bir uzun top daha. Şimdi içeri doğru oynayacağım. Yine çıkartamadık. Yakın oynamam lazım.
And here's Cruyff.
Uzun paslar atarak hata yapıyoruz aslında. Sar. Şöyle bir daha deneyelim. Şimdi bir verkaç deneyeceğim. Topu biraz açalım.
Yeah. Well weighted.
Rummenigge'nin önüne doğru. Rummenigge geçer mi? Şimdi bir fake şut yapalım. Geriye doğru çekeceğim.
That's nice.
Patrick Vieira. Beckham gel artık.
Vieira.
Beckham'a gelip bir plase deneyecektim. Ronaldo da kaldı. Benim adamıma mı çarptı ya? Nereye çarptı o? Beckham'la bir plase deneyelim. O da geçmedi. Ya şu Ronaldo'nun şutu benim adamıma çarptıysa çok üzülürüm gerçekten. Beckenbauer şimdi Ronaldo'ya geçer mi? Geçerse bu meraklı bir ara pası deneyecektim. Bu da geçmedi.
Apologies, but he should have come up with something better there.
Pozisyon bulamıyoruz.
Really is this have made the run and not
Güçlü bir rakip. İstediklerimizi sahaya dökemiyoruz arkadaşlar. Van Dijk tekrardan Beckenbauer şöyle aşağı. Aslında Van Dijk'ın önüne at dedim ama Beckham'a doğru döndü.
Plays it out to the wing.
Atın artık şu topu ya. Ya Van Dijk de ileride, şimdi kontra yiyeceğiz.
Messi.
İkili markaj, vurdurmayın. Kamara girdi araya. Kamara işte hızı yüksek olan defansın böyle avantajları da oluyor arkadaşlar. Şöyle kanadı açalım tekrardan. Şimdi Aubameyang göbeğe dönüyorum Ronaldo'ya. Dönemedik. Tekrar girdi araya. Haydi bakalım. Haydi kaçın. Ya o nasıl bir pastır? Bir şeyler oldu orada. Bende kaldı. Bir pas Rummenigge. Aubameyang'ın önüne doğru. Aubameyang vur o topa be. Patrick Vieira çarpışın. Allah'ım vuramıyoruz ya. Vuramıyoruz. Gerçekten pozisyon bulamıyoruz arkadaşlar. İlk yarı bitti. İstediklerimizi sahaya dökemedik. Sadece bir şutumuz var. Rakibin şutu yok. İnanılmaz şeyler oluyor. Yani gerçekten. Şimdi bir kontra taktiği deneyelim Santra'dan. Şimdi aşağıya doğru bir pas. Şimdi Rummenigge'nin arabası gelişine bir yapıştıralım. Rummenigge. Rummenigge sen neler yapıyorsun ya? Sen neler yapıyorsun? 1500 derecelik rakip. Affetmeyen Santra taktiği. İşte bu arkadaşlar. Zor zamanlarımızda yetişiyor bu Santra taktiği bizim. İlk golümüzü bulduk. Şimdi gol yemememiz lazım. İkili markajda önde durmaya çalışıyorum. Topu kazandık. Rakibe taç kazandırdık. Sağlık olsun. Hatanı kesmiş olduk. Bu santralar büyük tehlike biliyorsunuz. Şöyle pas atacağı yerde doğru durmaya çalışıyorum. Patrick Vieira. Neden göbek oynatıyorsun diyenlere çok güzel cevap veriyor bu pozisyonlar işte. Bu yüzden oynatıyorum arkadaşlar. Beckham'la araya girmeye çalıştık. Kazanamadık. Topu bize çarptı aslında. Tekrar önde baskı. Topu kazanmaya çalışıyorum. Beckenbauer. Şöyle bir arabası. Ah be geçmedi. Geçseydi büyük tehlike yaratacaktık Aubameyang'la. Şimdi önde durmaya çalışıyorum. Patrick Vieira. Van Dijk'la bir omuz. Aman hocam. Stegen. Stegen kurtardı. Kalemizde güvenilir bir isim Stegen. İyi çıkarttı bakmayın. Biraz daha sürüp şut çekse belki de goldü. Ön direğe kapattık tekrardan. O açıdan kafa golü biraz zor. Fernando Torres de olsa o açıdan biraz kafa topu zor arkadaşlar. Şöyle kanada açıyorum topu tekrardan. Van Dijk'la paslaşmayı denedik. Değişik bir şeyler yaptı rakip, girdi araya, taç. Yani rakip de boş değil. Pas yönlerimizi kesmeye çalışıyor. Tekrardan yukarı atacağım. Girdi araya, inanılmaz şeyler oluyor ya. Yani yedirecek golü bize. Vallahi momentum mudur nedir bilmiyorum. Van Dijk omuzla nasıl devirebiliyor ya? Bernardo Silva'sın sen ya. Bir ara pas Aubameyang'a. Şöyle bir şut deneyelim. Aubameyang. Aubameyang. Dalan şut. 90'a dalan şut. İzletir mi? Tabii ki izletmedi. 90'a dalan şutu yapıştırdık. Affetmedi, 2-0 oldu. Aubameyang. Şimdi tekrardan önde durmaya çalışıyorum. Beckham'la pas atacağı yere doğru kapatmaya çalışırken Fernando Torres sar girdim araya, giremedik. Bir şeyler oluyor yine. Vurdurmayın ona. Tehlikeli bir isim. Yine Stegen. İki pozisyon çıkarttı Stegen. İkisi de Fernando Torres'ten güzel kurtardı.
Dar açıdan. Yine ön direği kapatıyoruz. Rummenigge'yi uzaklaştırdık. Koke'ye vurdurmamamız lazım. Pas mı atacak? Önde baskı. Beckenbauer kazan topu. Şöyle hız patlaması yapalım arkadaşlar. Bakın hız patlaması yapıyorum. Depara basarken ekranın sol tarafını iki kere itiyorum. Birisi bindirsin, Allah'ını seven gelsin. Bir fake shoot geri çektik. Bir orta yaptık. Aubameyang çok kötü orta yaptı ya. Birine mi çarptı anlamadım ki. Ya Aubameyang'dan çıktı ya. İnanılmaz. Neyse bir şöyle oyuncu değişikliği yapalım. Maradona'yı alacağım. Yani bunlar da düşüşte ama Rashford ve Mbappe'yi de koyalım ileriye. 2-0 öndeyiz. Gol yemememiz lazım. Önemli olan gol yememek. Defansta iyi şeyler yaparsak kontratakla gol bulabiliriz arkadaşlar.
So, time for changes on both sides, actually.
Şimdi şöyle Beckham'la yukarıyı kapatıyorum derken aşağıdan başladı. Vieira'ya geçtim.
Sit forward.
Vieira ile baskı yapmaya çalışıyorum. İkili markaj, hemen Kamara kazandı topu.
Really alerts the danger.
Geriye doğru döneceğim derken Koke kazandı topu. Geriye doğru koşuyorum arkadaşlar. Defansını açık bırakmamak için yine ikili markaj. İşte yani. Şöyle bir uzun top yapalım David Beckham'a doğru. Radara bakıyorum bir yandan. Şöyle Beckenbauer. Rashford geriye pas. Tekrardan geçer mi? Hadi Maradona be. Alamadı topu.
That's just very well played.
Maradona'dan çok memnun değilim ancak ataklara katılan ofansif orta saha bulmak gerçekten zor arkadaşlar.
He can't hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
Bulamıyorum. Bir ara pası Mbappe'ye geçer mi? Geçmedi. Geçseydi Mbappe affetmez oralardan. Maradona hadi be kaldır artık Toto'nu be. Yapamıyor istediklerimize. Girdi araya Beckenbauer.
He's looking for.
De Ligt'la açtık topu tekrar Maradona. Maradona'dan Mbappe'ye doğru falsolu bir top. Şimdi Rashford bir plase bıraktım. Rashford! Rashford plase ile gol attı arkadaşlar. Dikkat ederseniz izletir mi? Yine izletmedi. Plase çektim orada arkadaşlar. Düz vursaydım büyük ihtimalle sol ayağı olduğu için kötü vuracaktı. Araya girdik bu arada. Bir ara pası daha Rashford'a geçti mi?
I thought it was a stunning
Mbappe yine kazandı topu. Maradona'ya geçerse Rashford'a bırakacaktım. Geçmedi.
Without reply.
Bir ara araya girdi mi?
Becoming a stroll.
Emin olamadık. 3-0 öndeyiz. Güçlü rakibe karşı. Dakika 88. Bir ara pası Rashford'a kazandık. Bir ara pası tekrardan. Nasıl offside ya? Hocam offside yok ya. VAR'a gidelim ya. Ya geçti rakip. Ya offside gerçekten yok ya. Neyse 3-0 öndeyiz. Dakika 89. İndir dedik Van Dijk'a. Geçti Beckham. Bir ara topu Rashford'a açar mı? Açamadı Maradona'ya doğru.
Mbappe, Bernardo Silva.
Sağ girdi araya. Gol yemeden maçı bitirmemiz lazım. Van Dijk. Şimdi Beckham'a. Tekrar Maradona'ya geçerse bir uzun top deneyeceğim Rashford'a doğru. Rashford. Şimdi kanattan bana Beckenbauer'e geldi. Mbappe'nin doğru bir koşu yolu. Mbappe kazandı. Şimdi çekip bir plase bırakalım. Mbappe. Ah be. Oliver Kahn'da kaldı top. Sağlık olsun. 3-0 kazandık güçlü rakibe doğru karşı arkadaşlar. Güzel bir maç olduğunu düşünüyorum.
They simply sum up what we've witnessed, Jim.
Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Şöyle yapalım. Bir maç daha yapalım arkadaşlar bundan sonrasında.
They had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid off.
5 şutumuz var. 5'i de kaleye bulmuş. 3 tane kurtarışı var Stegen'in.
For me, they were persistent and ruthless.
Helal olsun diyorum. Bir maç daha yapalım arkadaşlar.
Tekrar hoş geldiniz sevgili dostlar. İlk maçımızı kazandık. Derecemiz 1594 oldu. Umarım yine güçlü bir rakip gelir. 1600 dereceyi görürüz bugün. Evet, 1362 derecede Yunus isimli bir kullanıcının hesabı geldi. Mbappe ölmüş. Mbappe'nin yerine Rashford'u koyalım. Aubameyang'ı ikinci yarı alırız. Rummenigge'yi, Ruben Dias'ı şöyle koyacağım. Bir de rakibe bakalım. Güzel bir taktik. Sevdiğim bir taktik. İleri hattı güçlü yapmış. Tah'ı alacağım arkadaşlar. Mbappe ileride olduğu için Tah'ı koyuyorum göbeğe. Şöyle Ruben Dias'ı koyalım. Ruben Dias yok edici olduğu için arkadaşlar onu göbekte oynatsak daha iyi olur diye düşündüm. Bakalım maç içerisinde olmazsa değiştiririz defansın yerlerini. Eğer çok uzun top denerse Tah'ı oraya koyacağım. Eğer ki verkaçlarla gelirse Ruben Dias orada daha iyi. Çünkü Ruben Dias kayarak, otomatik kaymayla falan böyle inanılmaz toplar çıkartıyor, toplar alıyor. O yüzden onu göbekte tercih ettim.
What a lovely, lovely,
Evet, maçımıza başlıyoruz. Bakalım.
glorious weather as we welcome you to a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
Şöyle biraz sesini arttıralım. Oyunun Rashford, Beckenbauer. Şimdi kontra taktiğini yapalım tekrardan.
Talking about this one for a while, and they have rolled up to it in fantastic numbers.
Bir şeyler oluyor. Dondu oyun. Ronaldo. Rashford'a şutu bastım. Rashford, bir şeyler oluyor arkadaşlar. Çözemedim. Gol oldu ama oyun çok donuyor.
Earn your reputation for
Rakip oyundan mı çıkacak acaba? Bakın atlaya basıyorum, atlamıyor.
but here we are,
Yani şeyler var şu an oyunda.
and he looks hungry for more.
Çok ilginç. Yani benim internetimle ilgili bir sıkıntım yok.
His position was perfect.
Bir önceki maçı gördüğünüz hiç donmadı.
The invitation was there for him, and his response absolutely clinical.
Bakın bir bağlantı hatası, bir şeyler var.
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrived shooting stats.
Oyun donuyor. Rakibin internetinde galiba bir sıkıntı var. Bakın durdura basıyorum.
They knew
Yani oyun durmadı. Bir şeyler oluyor arkadaşlar, çözemedim.
they paid the price and deserved to.
Bakın basıyorum durdura. O bile geç gelip gidiyor.
That has certainly made things interesting.
Yani neyse, bir uzun top deneyelim. Top bizim ayağımızda kalmasın.
Clip it forward.
Rakipte kalsın. Aklınızda olsun, internet böyle donuyorsa rakibe karşı uzun toplarla oynayın arkadaşlar. Çünkü top sizdeyken kaptırabiliyorsunuz bazen. Sinir oluyorsunuzdur, farkındayım. Aman aman, Ronaldo'ya kaldı. Ronaldo. Stegen. Bir önceki maçtaki kurtarışlarına devam ediyor Stegen.
Cristiano Ronaldo simply didn't do anything wrong.
Bir oyunu durduracağım.
He was thwarted by brilliance.
Şöyle bir zaman kazanalım birazcık. Yani rakibin bence internetinde bir sıkıntı var. O yüzden biraz şöyle zaman geçsin istiyorum arkadaşlar. O da bir şeyler yapıyor galiba. Evet. Bakalım inşallah şimdi düzelir. Şöyle ön direğe doğru çektim. Bakın ben ön direğe çekmeme rağmen bir de geç geliyor adam yani. Hala donuyor.
Is there, and he can get that clear.
İkili markaj. Rummenigge girdi araya. Rummenigge.
Defending looked to an unexpected source.
Rashford'un önüne doğru bir ara pası. Rashford. Şimdi bir verkaç deneyelim.
I think it's great to see that kind of application and desire from a player who wants to help out defence.
Beckham tekrardan Rashford'un önüne doğru geçerse dalan şutu yapıştıracağım.
I think, you know, I think your team really the striker Should be the first He's delivering.
Van Dijk girdi araya. İlk golün sahibi Rashford. Beckenbauer. Ronaldo'da kaldı top. Mbappe Ronaldo ikilisi tehlikeli. Beckenbauer girdi araya. Şimdi beraber pası. Tekrardan Beckham. Ya donuyor ya. Üf. Gerçekten sevmiyorum böyle oyunları. Uzun atıyorum mesela, yanındakini atıyorum. Beckham. Beckenbauer. Tekrardan Beckham'a. Ya arkadaşlar gerçekten şu an size anlatırken belki siz çok fark etmiyorsunuz ama yön tuşunu aşağı çekiyorum, o yukarı pas atıyor donduğu için. Şimdi bir aşağı Patrick Vieira'ya. Şimdi Ronaldo'ya.
Cristiano Ronaldo.
Rashford'a bir dalan şut. Rashford! Affetmedi. Donmalara rağmen 2-0 öne geçiyoruz arkadaşlar. İkisini Rashford attı. Dakika 23.
Perhaps he deserves a little bit of sympathy because that's a goalkeeper's nightmare.
Biraz oyun sanki düzeldi gibi. Şimdi ikili markaj üzerine doğru koşuyorum rakibin.
It's clear that the keeper was unsighted by his defence, and by the time he picked up the bite of that, it's too late.
Araya girdik David Beckham. Rashford. Beckham. Rummenigge. Tekrardan Beckham'ın önüne doğru geçmedi.
Second of the game, an eye now for the hat.
Al onu be Beckham. Tekrar kazandık Rummenigge. Beckham Rashford'a geçer mi? Geçerse bir şut. Ah be, acele ettik. Acele ettik arkadaşlar.
Oh, just lacked a decent finish.
Biraz topu ayağımızda tutup doğru köşeye plase bırakmak lazım pozisyonlarda ama sağlık olsun, 2-0 öndeyiz.
Okay, it's come to nothing, but it's a warning further threat on the break.
Rakip güçlü. Şimdi indirdik. Beckenbauer.
In with the challenge.
Al o topu artık. Patrick Vieira. Şöyle Ronaldo'nun koşu yönüne doğru.
Yeah.
Beckham.
Beckham.
Tekrar Ronaldo'ya geçer mi? De Jong girdi araya.
No, that's looking.
Cafu. Tolisso. Tolisso'nun defansif özellikleri yüksek. Rashford'la desteğe geldik. Alamadık topu. Verkaç yaparsa tehlike olur. Girdik araya. Van Dijk. David Beckham. Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Beckenbauer. Şimdi Rummenigge ile bir ara pası. Rashford.
Got through.
Tekrar Rummenigge. Tekrar Rashford'a. Geçti.
Quick.
Bir aşırtma. Rashford. Neler oluyor? Hat-trick yaptı. Aman Allah'ım. Bu nasıl bir gol? İzletir mi rakip?
Double quick time.
İzletmedi.
Oh, it's lovely to see the eye in the sky alive and well, but the keeper straight into no man's land.
İki verkaç. Bir havadan ara pası. Havadan aşırtmalı gol. Neler oluyor? Rashford hat-trick yapıyor bu maçta.
Levels his third and the match ball.
Cristiano Ronaldo önünde baskı.
Oh, he's been unstoppable in this match.
Rakip girdi araya. Tolisso, David Beckham ayağını soktu.
Every single time he's been in possession.
Foul yaptı orada. Tah, Mbappe affetmedi. Affetmedi Mbappe. Foul olur, ben durdurur zannediyorum orada. Van Dijk geçirdi ya. Neyse.
Yeah, the pass was bang on, and he just had to ensure he didn't stray offside.
Beckenbauer, Ronaldo girdi araya. Önde baskı yapmaya çalışıyoruz. Aman hocam.
The finish was actually right on too.
Aman hocam, vurdurma Ronaldo'ya. Vurdurma Ronaldo'ya. Ya neler oluyor ya. Neler oluyor ya. 40 dakikada 3 gol attık. Rakip 2 dakikada 2 gol attı. İnanılmaz bir geri dönüş. 3. gol yemememiz lazım.
Well, that defence just wasn't expecting really mess up then, so when they did,
Bir Rashford'un önüne ara pası. Geçerse Ronaldo. Tekrar Rashford. Tekrar bir şut. Rashford. 4 gol atıyor. Rashford affetmiyor arkadaşlar. Resmen affetmiyor Rashford.
Breathing space.
Şimdi yine önde baskı. Beckenbauer, David Beckham'la bir orta pası deneyelim. Oyun bitecek çünkü. Marcus Rashford bir ara pası. Mbappe mi, Rummenigge mi? Ben de şaşırdım artık. Neler oluyor ya Rabbi. 4-2 oldu. Marcus Rashford 4 gol attı arkadaşlar.
The score what we've witnessed so that being good movement in both midfield, they should impose themselves even more.
İkinci yarı diyelim. Rakibimizi bekliyoruz derken ikinci yarıya başladık. Şimdi gol yemeden dediğim gibi oyunu bitirmemiz lazım.
Has been a remarkable contest, decorated by goals.
Patrick Vieira'ya geçtik.
Two between them at half-time.
İkili markaj yapmaya çalışıyorum. Araya girdi David Beckham. Beckenbauer. Ronaldo çok iyi kaçtı. Bir çapraz ara pası deneyecektim, geçmedi. Yani önce aşağıya atıp Rashford'a sonra Rummenigge'ye bırakacaktım.
Forward it goes.
İstediğimi yapamadım. Araya girmeye çalışıyorum. Büyük bir tehlike. Mbappe vurdurmayın. Van Dijk girdi araya. Patrick Vieira. Beckenbauer. Sarr. Tekrardan bir ara pası. Yine açtık oyunu. Rummenigge Ronaldo'ya doğru kaç be Rashford be. Kaçmadı. Tekrar Rashford'a geçmedi. Alabilir mi topu? İkili markaj. Topun istediği rakibe gitmek herhalde. Alamadık topu çünkü.
And he's going long.
Şimdi bir uzun top denedi. Sar'la depara basıyorum. Bakın pasa basmadım. Aman aman birbirinize çarpışmayın ya. Bundan çok korkuyorum arkadaşlar. Oyunun en saçma şeylerinden bir tanesi. Şimdi şöyle bir ara pası denedik. Patrick Vieira atamadı. Pas özellikle düşük Patrick Vieira'nın. Rashford'dan inanılmaz bir performans geldi bugün. Gerçekten ben bu kadar iyi olacağını tahmin etmiyordum.
Beckham.
Şimdi bir ara pası Ronaldo'ya.
And it's played forward.
Geçerse Rummenigge'ye bırakacağım. Geçmedi.
Brushed off the ball there.
Maldini girdi araya. Ronaldo tekrardan topu kazandık.
Good idea, just poorly executed.
Beckham. Tekrardan Rummenigge'ye bir ver kaç deneyelim.
Forward quick.
Rashford. Ah be Rashford ya, pas attım. Ara pas atsam anlayacağım da gerçekten. Ah be.
Pogba goes needs to be good here.
Uzun bir arabası denedi derinlemesine. Van Dijk girdi araya. Messi'ye gelirse Messi affetmez.
Pogba come up with a better ball.
Tekrar oyunu açtık. Ronaldo.
Clearly is miffed that he made the run and not get picked out.
Beckenbauer. Patrick Vieira geçer mi? Geçmedi. Ronaldo tekrar kazandı topu. Beckham. Tekrardan Rashford'a at artık şu topu.
Forward it goes.
Yani gerçekten saçmalamaya başladılar.
Drives it forward. Great strength to struggle for his opponent.
Momentum artık ne bilmiyorum ama hiçbir pasımız geçmiyor arkadaşlar. Bakın.
Ruben Dias
Patrick Vieira. Şöyle Rummenigge'ye.
hoists it forward.
Tekrardan bak Ronaldo'nun önüne atıyorum, yine geçmedi ya. Rummenigge tekrar Ronaldo'ya. Al onu. Onu da alamadık.
That's just very well played.
Bir oyuncu değişikliği yapmamız lazım aslında.
He was that much of his back to goal and he didn't go for the back heel.
Doğru olan bu da. Oyun durmadı. Araya girmeye çalışıyorum. Tah. Vieira.
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
İleri doğru alamadık yine topu.
Pogba girmiş bu arada. Messi. Beckham girer mi? Giremedik. Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Açtı De Jong'a doğru. Golovin. Mbappe'yi vurdurmayın. Girdik araya.
Oh, super tackle.
Şöyle yapacağım.
They were outnumbered and under the cosh.
Vurdurup bir yere doğru.
That had to be spot on, and it was.
Tekrar Ronaldo. Ronaldo öldü bu arada. Rashford. Rummenigge. Bir ver kaç. Tekrar Rashford'a girdi mi?
Rashford.
Rummenigge.
What a ball!
Rummenigge. Ah be. Kaleci kurtardı. Sever aslında Rummenigge pozisyonları.
Real class.
Önünü de boşaltmıştık.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
Herkes Rashford'a koşuyordu. Bir oyuncu değişikliği yapsak mı biz de? Zaten 4-2 öndeyiz ama neyse hadi yine de yapalım. Zaten otomatik Maradona'yı almış. Aubameyang'ı koyalım. Maradona'yı ofansif orta saha yapalım. Mbappe'yi koyalım mı? Neyse Musa'ya koyalım. Yani Mbappe çok düşüştü arkadaşlar. O yüzden oynatmak istemiyorum. Saçma sapan hareketler yapıyorlar. Biz de bir oyuncu değişikliği yaptık. Bu dakikadan sonra çok önemli değil ama olsun yine de. Yapmış olalım.
Have got changes here.
Şöyle yapacağım.
Both sides, in fact.
Bir yakın çağıralım. Pas attım. Sara doğru.
Been taken short.
Şöyle bir fake shoot. Hadi koş artık be. İçeri doğru bir pas. Patrick Vieira'yla bir şut. Yine defansa çarptı. Yani çaprazıma koşsaydı Beckham onun üzerinden bir plase deneyecektim.
Take it as usual.
Yine yakını çağıralım. Bu kez Musa geldi pasa. Şöyle çaprazı çekeceğim. Şimdi David Beckham'a doğru bir plase.
It's a great ball.
David Beckham bu kez de defans girdi araya. Musa'da kalır mı top?
In the nick of time.
İkili markaj. Allah artık biriniz ya. Üf, oyuncu değiştiriyor saçma sapan işte.
De Bruyne.
Sevmiyorum böyle şeyleri.
Pogba.
Sağlık olsun. 4-2 kazandık.
And that will be the final act.
Bakalım.
So they got
1593'lük.
just a performance.
Güçlü bir rakip. 1598 falan olabilir. Tam bilmiyorum neye gelecek puanımız. Merak ediyorum ben de. İleri dedim. 1600 derece ulaştık arkadaşlar. İstediğimiz derece ulaştık. Güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese hilesiz nice güzel oyunlar.